Fakir sen de kafesle birlikte düşeceksin.
Olsun zengin. Yoksa Tepegöz'ü vuracaklar. Hadi kesil artık, kesil.
Korumalar, vurun şu Tepegöz'ü.
Hayır, durun.
İşte kestim.
Eyvah.
Hayır.
Ha, ne oluyor?
Olamaz. Allah. Of.
İşte bu.
Hayır, ateş edin.
Tuzağa düştük patron, tuzağa düştük. Çıkartın buradan.
Hayır ya patron, tuzağa düştük. Arkadaşlar çok hastayım. Doktor teşhisi koydu. Bende like yetmezliği varmış. Abone yetmezliği varmış bende. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Belki hastalığım geçer.
Yakalandın.
Ama sen yine de like at.
Tepegöz.
Hadi vursanıza beni.
İşte bu, süperiz. Ne oldu aslan parçaları? Kendinizi güçlü sanıyordunuz, ne oldu?
Buradan çıktığım gün hepinizi öldüreceğim.
Maalesef size kötü bir haberim var. Oradan çıkamayacaksınız.
Çekici haydi gel, bas gaza. Geliyorum Şimşek. Şuna baksana. Fakir dostum, ne oluyor burada?
Heh, Şimşek McQueen ve Çekici. Ben de sizi çağıracaktım.
Ne oldu fakir? Yardım lazımsa hallederiz.
Aslında evet, ufak bir yardım lazım.
Çıkart bizi buradan fakir.
Susun be, fazla konuşmayın siz.
İşte bu oğlum, yakaladık onları. İşte bu, planımız işe yaradı. Ne oldu oğlum, yakalandınız? Artistlik yapıyordunuz, ne oldu?
Ulan buradan bir çıkayım, hepinize soracağım.
Neyse ya, sizle daha fazla uğraşamayacağım. Çekici, şimdi senden bir şey istiyorum.
Tabii ki fakir, söyle.
Bu kafesi çekip hapishanenin oraya taşımanı istiyorum.
Çocuk oyuncağı.
Hayır,
Hapse girmek istemiyoruz. Onu zamanında düşünecektiniz. Aslan parçaları.
Dostlarım, ben çekmeye hazırım. Tamam Çekici, arkamdan gel. Tamamdır Şimşek.
Oğlum manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz? Ezileceğiz burada. Çekme sakın. Sana diyorum. Hey araba, konuşan araba.
Patron, ezileceğiz burada.
Konuşan araba, çekme.
Çek çek, korkma. Korkacak bir şey yok. Haydi bakalım Çekici.
Tamamdır fakir.
Ne o Çekici, yoksa ağır mı geldi?
He. İşte gidiyoruz.
Hayır, ne yapıyorsun sen? Ulan fakir, öldüreceğim seni. Bırak bizi Çekici, çekme, bırak.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Haydi Çekici, motoruna kuvvet. Hele oğlum çek onları, çek.
Haydi Şimşek, daha hızlı dostum, daha hızlı. Tamam Çekici, arkamdan gel.
Bırak bizi, çekme, bırak.
Güle güle, anca gidersiniz. Haydi Çekici, çek şunları, hapishanenin oraya götür. Evet, işte gittiler. Gözden kayboldular.
Ne güzel değil mi fakir?
Aynen abi, ama kafam Kerem komiserde. Hala hastanede. Umarım Kerem komiser iyileşir.
Oğlum inşallah iyileşir. Kerem komiseri seviyorum, iyi adamdır yani.
Evet Aloha, Kerem komiser gerçekten çok iyi birisi.
Aslı polis, sana bir iyi, bir kötü haberim var. İlk önce hangisini söyleyeyim?
İyi haberden başlayın doktor bey.
İyi haber şu. Kerem komiseri uyandır.
Gerçekten çok iyi birisi.
Aslı polis, sana bir iyi, bir kötü haberim var. İlk önce hangisini söyleyeyim?
İyi haberden başlayın doktor bey.
İyi haber şu, Kerem komiseri uyandırabiliriz. Yani Kerem komiseri iyileştirebiliriz.
Ciddi misiniz doktor bey? Kötü haber nedir doktor abi?
Kötü haber ise Kerem komiseri iyileştirmek için bize birisinin kalbi gerekiyor.
Ne? Kalbi mi?
Aynen öyle. Kerem komisere eğer ki yeni bir kalp takarsak, yani kalp nakli olursa tekrardan hayata geri dönebilir.
Ama biz kalbi nereden bulacağız?
İşte orasını bilmiyorum.
Ya bizi bir bırakın artık. Bırakın diyorum size, çekmeyin.
Arkadakiler bir susun artık ya.
Biz bir kalbi nereden bulacağız?
Aslı polis merhaba. Kerem komiser için gerçekten çok üzüldük Aslı polis. Umarım yakın zamanda iyileşir.
Sağ ol Şimşek. İyileşmesi için tek çare var. Bize bir kalp lazım. Eğer ki kalp nakli olursa iyileşebilir. Tekrardan geri döner yanımıza.
İşte bu hapishaneden çıkış biletimiz. Aslı polis, seninle konuşmak istiyorum. Hapishanede yanıma gel. Kerem komiseri kurtarabiliriz.
Ya neyse Şimşek, şu suçluları götürün. Konuşmak istemiyorum onlarla.
Tamam, götürüyoruz. Evet, hapishaneye ulaştık sayılır. Merhaba polis bey, size suçluları getirdik. Onları hapishaneye atabilirsiniz.
Sağ olun Şimşek ve Çekici.
Rica ederiz.
Tekrar geldik bu hapishaneye. Ama buradan çıkacağım.
Nasıl çıkacaksın patron?
Korumalar, beni seviyor musunuz?
Seviyoruz tabii patron.
Ya sen? Sen seviyor musun?
Ben de seviyorum patron.
Güzel. Benim için bir şey yapmanızı istiyorum. İkinizden birisi.
Nedir patron?
Kerem komiserin kalp nakline ihtiyacı var. Eğer ki ikinizden birisi kalbini verirse Aslı polis bunun karşılığında beni buradan çıkartır. Sizden istediğim şu. Benim için kalbinizi vermenizi istiyorum. Eğer ki Kerem komisere ikinizden birisi kalbini verirse Aslı polis bizi buradan çıkartacak. Anlaşacağız onunla. Daha sonra Tepegöz'den de fakirden de intikamımızı alacağız.
Tamam patron. Ben senin için bunu yaparım. Kerem komisere kalbimi vereceğim. Kerem komiser iyileşecek ve siz ikiniz buradan çıkacaksınız. Ben belki Kerem komisere kalbimi verdikten sonra aranızda olmayacağım ama en azından yerime intikamımızı alın.
Merak etme. Zenginden, fakirden ve o Tepegöz'den öyle bir intikam alacağım ki bunu asla unutamayacaklar.
Ne yapacağız biz? Kalbi nereden bulacağız? Kerem'i kurtarmanın tek yolu kalp nakli. Ama kimin kalbini alacağız biz? Anne, şu adamlarla konuş. Bak bize yardım edeceklerini söylediler. Onlar suçlu oğlum. Anne, önemli olan babamın sağlığı. Babamı kurtarabileceksek suçlularla konuşmamız lazım. Doğru söylüyorsun. Tamam, onlarla konuşacağım. Sen de eve git. Ben şunlarla konuşmaya gidiyorum. Kerem'i kurtarabileceklerini söylediler. Ama bunun karşılığında büyük ihtimal benden bir şey isteyecekler.
Hey sen, gel buraya.
Buradan çıkacağız. He? Ben mi?
Evet sen, Aslı polis seninle konuşmak istiyor.
Demiştim size.
Haydi gel, takip et beni. Haydi geç içeri. Fazla uzun sürmesin.
Aslı polis.
Gel buradayım, otur.
Benimle mi konuşacaksın?
Evet, o yüzden çağırttırdım seni. Kerem'in hayatını kurtarabilir misin? Eğer ki bunu yaparsan istediğin her şeyi yaparım.
Aslı polis, adamlarımla konuştum. Eğer ki bizi buradan çıkartmayı kabul edersen adamlarımdan bir tanesi Kerem komisere kalbini verecek. Ve bu sayede Kerem komiser iyileşmiş olacak.
Gerçekten adamlarından bir tanesi kalbini mi verecek? Peki bunu neden yapıyor?
Adamlarım bana çok sadık. Bunu sadık oldukları için yapıyorlar. Beni hapisten çıkartma sözü verirsen adamlarımdan bir tanesi kalbini verecek.
Tamam söz veriyorum.
O zaman anlaştık.
Yarın ameliyat olacak. Adamlarından bir tanesinin kalbini alacak doktor ve Kerem'e takacak. Kalp nakli yaptıktan sonra senin adamın ölmüş olacak. Tekrar düşün.
Ben düşündüm Aslı polis, merak etme.
Tamam o zaman. Kerem tekrardan hayata döndükten sonra seni hapishaneden çıkartacağım.
Tamam, anlaştık.
Ben gidip doktora haber veriyorum.
İşte korumanın kalbini aldık. Artık koruma aramızda değil. Şimdi bu kalbi Kerem komisere nakletmemiz lazım. Kerem komiser bu kalple aramıza dönecek. Hemen Kerem komisere ameliyat...
Aslı polis bizi buradan çıkartmayacak.
Çıkartacak, göreceksin.
Hayır patron, kandırdılar bizi, kandırdılar. Adamımızın kalbini aldılar ve bizi asla hapishaneden çıkartmayacaklar.
Çıkartacak diyorum. Söz verdi bana.
Hiç sanmıyorum, hiç. Neden böyle bir şey yapsın?
Polis merhaba, kolay gelsin. Hey siz! Haydi çıkın, özgürsünüz.
He?
He? İşte geldi, Aslı polis geldi. Demiştim sana.
Gerçekten geldi. Aslı polis ne yapıyorsun?
Karışmayın siz. Buradan çıkacaklar ve sakın karışmayın. Anladınız mı?
Ama Aslı polis.
Aması falan yok.
Peki Aslı polis öyle olsun.
Haydi çıkın. Gidin buradan.
Neden salıyoruz onları? Ve bunların diğer arkadaşı nerede?
Sen her şeye karışma.
Tamam Aslı polis, nasıl dersen.
Sözünde durdun, sağ ol.
Evet Aslı polis, sağ ol.
Gidin artık.
Sözünde durmaz diyordum ama gerçekten durdu.
Gidelim artık koruma.
Aslı polis, bana söyler misin neden yaptın bunu?
Bilmiyorum. Sadece söz verdim ve sözümde durmak istedim. Çünkü onlar sözünde durdu.
İşte bu, tekrar özgürüz, koş.
Geliyorum patron. Ne oluyor ya, bunları kim saldı?
Şimdi bizden korksunlar. Zengin, fakir, tepegöz. İntikamımız çok acı olacak.
Bu suçluları kim
Ben de onları serbest
Attılar içeri. Süperdi ama ya, değil mi Tepegöz?
Evet fakir, onları çok güzel tuzağa düşürdük. Ama fakir, ben artık eski boyuma dönmek istiyorum.
Tamam, hallederiz. Şimdi Hüsamettin'i çağırın buraya. Seni eski boyuna çevirir. Hüsamettin oğlum, çabuk buraya gel. Hüsamettin.
İşte geldim babacım.
Hoş geldin oğlum. Tepegöz'ü eski boyuna çevirir misin? Artık tekrardan aramızda.
Tamam babacım. İşte babacım, oldu mu?
Tamamdır oğlum, süpersin. Neyse dostlarım, kötü adamlar hapiste. Tekrardan eski güzel günlere geri döndük. Biz de bunun şerefine bir parti düzenleyelim, ne dersiniz? Şehirde çok güzel bir parti düzenleyelim. Herkes katılsın, şehirde kim var kim yok herkes katılsın ya. Haydi zengin.
Tamam fakir, güzel olur.
Şehirde kim var kim yok herkesi davet edelim. Herkes gelsin bu partiye. Tekrardan eski güzel günlerimize geri döndük.
Patron, ne yapacaklarını duyduk radyodan. Plan nedir?
O partiyi onlara zindan edeceğiz.
Her zaman iki video istediğiniz ve bu akşam saat 5'te yani 17.00'da ikinci video geliyor. Desteğini göster, beni yalnız bırakma. 17.00'da görüşürüz. Hoşça kal.